Sen hala uyumadın mı?
Hayır canım, seni bekledim. Nasıl oldu Umur Bey?
Aa, daha iyi. Hastanede dikiş attılar. Sonra da ben onu evine bıraktım.
Ay demek ki o kadar kötü ısırmış.
Sorma. Yani bu ikinci kez oluyor. Taci niye bu kadar Umur Bey'e gıcık sinir oluyor anlayamıyorum.
Bilmem ki.
Of ne gündü ama değil mi? <laughs>
Daha böyle geçireceğimiz tam 2 günümüz var.
Evet doğru. Aa, bak aklıma ne geldi. Pazar günü anneler günü. Senle yarın çarşıya çıkalım, annelerimize birer hediye alalım. Hani belki anneler gününde araları düzelir, yumuşar falan değil mi?
Ay hiç sanmıyorum. Bu sefer de onun hediyesi benimkinden daha güzel diye problem çıkartırlar.
Ya çok haklısın. <laughs> Ya bu yaşlılar niye böyle tuhaf oluyorlar? Anlayamıyorum doğrusu.
Sadık,
Efendim hayatım.
sen anneler gününde eşinin mezarını ziyarete gideceksin değil mi? Git. Bak biliyorum bu seni çok üzüyor ama gitmen gerekir. Bu hem çocuklar için çok iyi hem de eşinin seni oralarda görmeye ihtiyacı vardır belki.
Betüş, işte bu yüzden hayatımın aşkısın. Her zaman, her durumda yanımda olduğun için. Ben sana sormaya çekiniyorum ama sen de gelmek ister misin?
Yok hayır, bu sefer istemem. Bu bizim evlendiğimizden beri geçireceğimiz ilk anneler günü. Onun için sen yalnız gitmelisin. Belki başka bir sefer beraber ziyaret ederiz onu. Ama anneler gününde değil.
Benim zarif, düşünceli karım. Betüş'üm.
Eda kalk uyan.
Anne ne var, rüyamda Tarkan'ı görüyorum, bırak.
Başlatma şimdi Tarkan'ından. Kalk, sihir yapacağız.
Ne sihri gece gece ya?
Her zamanki sihirimizi, Sadık'ı Betüş'ten ayırma sihiri. Ama bu sefer sihire dünürümü de katacağım.
Nasıl yani?
Bavuldan peri ansiklopedisini mutfağa getir. Hemen.
İyi.
Yavaş. Aa, babanı uyandırma. Bilirsin ne görürse Perihan'a gammazlar.
İyi tamam, merak etme.
Nerede bu sihir? Nerede bu sihir? Bulamıyorum. İşte burada.
Anne artık söyler misin lütfen, ne sihiri bu?
Gelinini oğlundan ayıran kaynana sihiri.
Nasıl yani?
Ben bu sihiri yaptıktan sonra yarın sabah Bedriye Hanım çok nemrut, aksi, kötü bir kaynana olarak uyanacak. Normalde Betüş'le birbirlerini çok seviyorlar değil mi? Ama yarın sabah Betüş'e kan kusturacak. Betüş bundan üzüntü duyacak ve kocasına şikayet edecek annesini. Sonra ne olacak?
Tahmin ediyorum ki Sadık annesinin tarafını tutacak.
Ne?
Kavga edecekler.
Ve?
Ayrılacaklar.
Gördün mü bak?
Gerçi ayrılmıyorlar ama.
Bu sihir fanilerin evliliğini bitiren en etkili sihirdir ve yıllardır da bu değişmedi.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, çok sıkı bir sihire benziyor. Yani şu senin bir taşla iki kuş hikayesine geri dönüyoruz. Aynı zamanda hem Bedriye teyzeden kurtuluyorsun hem de Sadık'tan.
Aferin. Hadi bana şuradan bir tas getir. Ben de bitkilerimi hazırlayayım. Tütsüyü yapalım. Hadi bakalım.
Başını komutanım.
Gel.
Alo. Alo. Seda ablayla görüşmek istiyorum ben. Ay lütfen bağlayın, bekliyorum. Ah Seda abla. Ay Suzan ben, Kadırga'dan hemşerinizim.
Ah, vah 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 vah. Suzan sahiden kafayı bozdu. Ay şimdi sabah kalkar kalkmaz arar bu Seda Sayan'ı.
Ay, kocam periler görüyor Seda abla. Ay bana bir akıl verin, ne yapayım? Boşayım mı yoksa geberteyim mi? Ha? Ay ben bu yaşıma kadar süründüm süründüm. Tam geçen sene lotoyu tutturduk, rahat erdik dedik. Adam periler görmeye başladı. Ay basbayağı peri işte Seda abla. Ha ne yapayım? Üf, uçuyorlarmış da kaçıyorlarmış da değnekleri varmış da. Duyuyorsun değil mi Avni? Seda abla ne diyor, duyuyorsun değil mi? Anacığım sen terk et o adamı, keyfine bak diyor. Terk et kız, bu yaşında sana koca mı yok diyor. Al parayı bas tekmeyi diyor. Basayım mı Avni? Basayım mı? Basayım mı? Basayım mı?
Sabah telefon etmesin diye telefonu kessem iyi olacak. Yoksa sahiden bu kadın beni cümle aleme rezil edecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.